Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Araz. Çok güzel bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Polisten Kaçış'ın yeni bölümündeyiz. Yanımda ekip var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş gördük arkadaşlar.
Selamünaleyküm herkese.
Şimdi arkadaşlar ekiple beraber polisten kaçacağız. Bu serimizi yani yakından takip edenler zaten bu bilir arkadaşlar. Bilmeyenler için kurallardan bahsedeyim arkadaşlar. Toplamda e, on dakika vaktimiz var kaçmak için. Bu arada işte İlgar görüyorsunuz siyah Dodge, benimki de Mercedes arkadaşlar. Biz ikimiz kaçacağız İlgar'la beraber arkadaşlar. Bizim kaçmamıza on saniye vakit verecekler. Ondan sonra on dakikamız başlayacak arkadaşlar. Her birimizin beş şansı var arkadaşlar. Eğer beş tane arabalarımıza dokunurlarsa, içinden geçerlerse, bize görünürse arkadaşlar söyleyeceğiz arkadaşlar ve kaybedersek arkadaşlar gidip bir yerde duracağız. Racing haritasında yapacağız arkadaşlar. Racing haritasının dışına çıkmak yasak arkadaşlar. Yine söylüyorum, on saniye vakit vereceksiniz bizim kaçmamız için İlgar'la. İlgar hazır mısın?
Hazırım da abi. Beş tane biraz az değil mi ya?
Kanka on saniye kan kaçmamız için on dakikada kanka yani bizi tutmaları vakit için. Eğer tutamazlarsa biz kazanacağız, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Oğlum niye korka korka söylüyorsun oğlum, onları şimdi hayatlarının, onlar beni göremeyecek arabamı o kadar yani. Arabanın tozlarımı bile göremeyecekler, anlayacaksın.
Araz valla ben kaybettim tamam mı? Bak ben direnirim tamam mı? Ben oya- onları oyalarım tamam mı? Sen bir kaçarsın yani tamam mı? Ayağının altında yarpuz araba var.
Tamam kanka, yani sen bir oyala da ben kaçarım.
Ben bir
Hadi bakalım arkadaşlar, on saniye sayın bakalım, let's go.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Bismillah, bismillah. Oğlum korkudan gaza basamıyorum.
Dört, beş,
altı, yedi,
Altı,
altı, yedi,
sekiz,
sekiz,
sekiz.
dokuz, on.
dokuz.
Hadi gelin arkadaşlar, hadi gelin.
Sağdan birini soldan. Birini sağdan birini soldan gidin. Birini sağdan birini soldan gidin. Kaç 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 kaç. Nerede bunlar? Nerede bunlar?
Ben buraya saklanayım da arkadaşlar, ben buraya saklanayım, buraya gelemezler zaten, boş verin arkadaşlar.
Araz abi nereye götürüyorsun Araz abi?
Oy sıkıştım.
Gelemez miyiz Araz abi?
Hoppa.
Kaç kaç. Yardım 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 yardım.
Hadi bakayım, akıllara zararım. Hadi bakayım, akıllara zararım. Hadi bakayım. Hoppa. Hadi bakayım.
Peşinden gelen var mı? Allah peşinde biri peşinde. Yerimi buldu biri. Yerimi buldu.
Peşimdeler peşimde.
Araz yol işareti var değil mi Araz?
Peşimdeler peşimde.
Araz yol var mı yol işareti?
Hop hop hop, bir tane değdi arkadaşlar bana. Peşimdeler peşimde. Hop hop hop, peşimdeler peşimde.
Ay.
Hop hop hop, peşimdeler peşimde.
Araz. O ya Araz oğlum. O Araz. Yol işareti var mı yol işareti?
Evet arkadaşlar, her şey her şey özgür, her şey özgür.
İlgar gel buraya, yakalayacağım.
Buradalar buradalar.
Selamun aleyküm kardeş.
Deli.
Bana yardıma gelmen lazım acil bir şekilde. İlgar aracım encir edemeye yedi. Şu anda hepsi de benim tarafımda. Bana yardım lazım acil.
Aras vallahi şu anda pisteyim de Aras hepsi benim peşimde yani kaçıyorum.
Kanka piste misin? Ne yapıyorsun oğlum? Sen şaka mısın?
Ne yapayım oğlum? Nereye kaçayım başka?
Kanka piste gir girme kanka, piste girersen seni yerler. Piste girme.
Yiyemezler. Pazardayım. Pazardayım, arabamı satıyorum.
Pazarda mısın arkadaşlar?
Oha oha gitti oradan.
Pazarda mısın kardeş?
Polis kardeşim, polis kardeşim.
Bana sadece bir defa dokundular galiba.
Geliyor geliyor.
İki mi bir mi? Öyle bir şey olması lazımdı.
Bu pistten nasıl çıkılıyor ya?
Sana bir kere dokundular.
Aynen bir kere.
Kaç dakika oldu?
Daha iki dakika oldu.
İki dakika mı oldu?
Ne?
Peşimdeler peşimde.
Oğlum iki dakika ne ya? Bas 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 bas.
Peşimdeler peşimde.
Oğlum korkuyorum bir anda bak.
Arkadaşlar bu anda ben takılıyorum ha kafama göre. Hiç kimseyi göremiyorum şu anda. Ne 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 ne.
Vallahi bak bir şey diyeceğim yani korkuyorum tamam yani bir anda diyorum ki önüme çıkacak tamam bir anda önüme.
Selamun aleyküm kardeş, nasılsın? Hoppa! Atarım fake'ı. Sanıyor ki görmedim. <laughs>
Oğlum oğlum benim.
Oğlum o o po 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 arkamda yavaş abi heyran ya. Niye öyle sinirleniyorsun abi heyran?
Abi heyran imdat. İmdat. Buradalar.
Pistten nasıl çıkılıyor?
Allah'ım hoppa.
Hayır.
Oğlum ben de yarış pistine geldim lan, ne oluyor? <laughs> Kanka buradan nasıl çıkacağız kanka?
Aa, hayır vuruldum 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 ben.
Oğlum. Oğlum az kalsın.
Vuruldum Aras bir kere vuruldum. Bir kere vuruldum.
Yardım.
Pistten nasıl çıkılıyor lan?
Yardım oğlum, arkamdalar. Oo.
Oo ceza kesti ceza kesti. Ceza kesti.
Kanka buradan çıkma yeri yok mu ya? Hop hop oğlum. İki oldu, o üç oldu.
Aras.
Emirhan oğlum yardım edin.
Ceza kesti.
Yardım edin abi.
Oğlum ceza kesiyor.
Abi yardım edin.
Çok iyi lan burası.
Lan ne kesiyor kardeşim? Koş koş koş. Allah'ım.
Beyler cezaları
Allah'ım ne olur.
Hop kaçtım kaçtım, tamam tamam, ben, ben, ben sıkıntıdan kurtuldum.
Oğlum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yola bas. Oha piste düştüm gene.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, devam.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
İlgar
Geliyorlar.
Hop dört oldu. Allah'ım.
Oha drift attı biri drift.
Hoppa arkasında sayılır, ne olur vurma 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 vurma.
Ya baya güzel attı. İzle işini biliyorsun. Güzel drift attı ha. Hoşuma gitti.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Haris, e, İlgar sana vurulmadı mı hiç?
Ben senin önünü kapatıyorum. Sen nasıl geçiyorsun?
İlgar sana hiç vurulmadı mı?
Vuruldum bir kere vuruldum. Bana bir kere vuruldu.
Oğlum söylesene, hiç haberimiz yok.
Bir kere vuruldu. Vuruldum.
Bana dört defa vuruldu.
Dört defa mı? Oha.
Evet bir tane kaldı.
Aras ya. Ama Aras öyle şey olmaz ki.
Oğlum vuramazlar, merak etme oğlum, vuramazlar, sen merak etme oğlum.
Böyle şey Oha. Oha yoldan çıktım. Yoldan çıktım. Bekle bekle. Şuradan pisti. Şuradan pisti. Hadi.
Arkamda bir tane delikanlı var da.
Ya.
Yani aklını alacağım zaten, sıkıntı yok onun.
Ya. Ya buradan şeye nasıl geçeceğim? Buradan nasıl gireceğim?
Ben arkaya ben uzun yarış yerindeyim vallahi, çok güzel lan burası.
Lan motor cici. Motor cici, motor cici. Oy vuruyor az kalsın. Beyler lütfen lütfen yapma, lütfen yapma.
Hop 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 ben yarış yapıyorum lan. Ben tek başıma yarış yapıyorum. Hayırdır lan siz?
Allah kurtarsın. Görüşürüz kardeşim. Oy iki oldu, iki oldu. Aa motor cici imdat.
Peşim. İki mi oldu sende? Ben de kanka, ben de uçuyorum ben de.
İmdat.
Pisteyim şu anda, arabam en engine demek yedi. Hadi bakalım. Arabam zaten pert benim.
Oğlum servis yok mu? Servis lazım, servis. Servis yok mu?
Kanka yani servise girersen G G olur.
Güzel bir servis ben kapatıyorum. Güzel ben
Aga yok lan, bana acil lazım aga, araba yürümüyor. Araba hiç yürümüyor.
Oğlum önümden birisi geliyor.
Uçuyorum şu anda.
Yürü git lan. Önümden beni karşılayacak keriz.
Güzel sol yanında var ama. İlgan İlgan gel buraya, burada var.
Lan servis serviste pusmuş.
Kaç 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 kaç.
Pusmuş gitti.
Gel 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 burada var.
Pusmuş gidi.
Ya nereye gidiyorsun, burada burada.
Yürü git lan. Peşimde.
Oğlum arkamda lan, geleme lan. Arkamda birisi var, çok sıkı takip ediyor. Arabam da biraz yavaş benim ona göre.
Oy üç oldu. Üç oldu. Üç oldu. Üç oldu.
Yani benim son bir tane ya ne yazık ki.
Yola bas. Oğlum üç oldu bende.
Neredesiniz?
Üç oldu. Son iki canım. Son iki canım arası kaç dakika?
Kanka altı dakika oldu daha. altı dakika oldu oğlum.
Ne?
altı dakika daha. Dayan kankam.
Oğlum ya dayanabilir miyim ki? Dayanabilir miyim? Hadi direğe çarptım.
Kanka ben zorla kanka bir tanesini zorlarım. Bana yani ulaşamaz bana. Kolay o. Ama ben iki yüz kişi yanıma gelirse o işte sıkıntı.
Ya gene çarptım.
O işte çok sıkıntı. Arabamın benzini. Tamam.
Oğlum vallahi fake atıyorum da. Koş koş koş. Dar yerlere girmem lazım.
Hadi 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 hadi.
Dar yerlere.
Peşimdeler peşimde.
Oğlum hepsi benim peşimde. Dört polis peşimde. Dört polis peşimde oğlum. Fo Hızlı ve öfkeli mi lan bu? Niye hepsi hepiniz peşimdesiniz?
Oğlum iki tane polis oldu benim arkamda.
Şu
Ha, ama aranı iyi açıyorum ha. Helal olsun lan bana.
Aras neredesin kanka?
<laughs>
Aras. Kanka neredesin? Buluşalım.
Kanka uzun yarış pistinde haritadan bak upuzun oraya gel kanka.
Neredesin?
Orada bunları kafalarını döndürüyorum kardeş.
Arkadaşlar orada yarı sağdan yarı soldan girin. Onları ortada şey yapalım.
Aynen aynen yapacaksınız aynen kesin aynen aynen.
Ortada. Oğlum kalbim.
Tamam, biri sağdan gitti. Ben soldan gidiyorum. Tamam.
Ben sağdan gidiyorum.
Tamam kardeşim.
Tamam git tamam git git kardeşim git.
Ben soldan gittim.
Ben böyle görüşürüz.
Ben soldan gittim.
Fake'imi atarım.
Dedi ben de sağdan
Fake'imi atarım. Bir de böyle.
Tamam.
Fake'ini atarsın kardeş.
Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi görüşürüz kardeşim. Hepsini, hepsini fakeleyip geçtim he.
Görüşürüz kardeşim Berat'cığım.
Nerede bunlar? Oğlum neredesiniz?
Buradaydım ya, Berat değildi.
Kanka siz biraz pis yapın da ben buradan çıkayım lan.
<laughs> Hepsi aradı.
Kanka ben bunları piste saldım kanka kendim.
Hepsi arasın.
Kanka ben bunları piste saldım çıkıyorum şimdi. <laughs> Oğlum ya. Vallahi hepsi inandı ya.
Çarptım. Çarptım lan, pazara girmem lazım. Pazar pazar orada arabamı satacağım.
Kanka yedi dakika elli saniye kanka ya kazandık zaten oğlum, benim bir canım var.
Arabamı
Burada ben dururum.
Yok oğlum ne kazandık? Kazan, kazanma şansı daha o kadar emin olma. Emin olma o kadar.
Eminim kardeş ben, sıkıntı yok.
Daha kazanabilir. Gelin beyler.
Arkadaşlar ben bir dans edeyim ya. Hop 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 hop. <laughs> Arabadan inip dans ediyorum ya.
Pazarda. Benzinim bitti. Benzinim bitti. Benzinim bitti. Aldım.
Hakikaten mi? Gerçekten mi?
Bitti de aldım aldım. Keşke önceden alsaydım.
Tamam. Biraz tırstım da arkadaşlar, bir saniye.
Oğlum.
Biraz tırstım, bir saniye.
sekiz dakika oldu mu? Peşimde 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 peşimde.
Gece gündüz.
Peki pazarı, peki pazarı.
Tamamdır. Görüşürüz kardeşim benim. Arkaya bir canla kaçıyorum ha bu arada. sekiz kırk oldu bu arada saniye.
Hadi, hadi dayanırız. Hadi dayanırız.
Kanka dayanacağız oğlum, merak etme kardeş ya.
Benim zaten iki canım var.
Beyler herkes İlgar'a oynasın.
Benim daha iki canım var Aras. Benim daha iki canım var.
Beyler herkes İlgar'a.
Benim. Yürü git lan! Yürü git!
Arkadaşlar dokuz dakika oldu. dokuz dakika oldu. Ne oluyor lan?
Oy. Hadi. Hadi son altmış saniye.
Yani kaçacağız oğlum, merak etme oğlum, merak etme kanka.
Son
Şu anda uzadım ben. Peşimdeler peşimde.
Arkadaşlar siz İlgar'a vurun. Siz İlgar'a vurun.
Polis arkadaşlar sizi bekliyorum ha, yolda durdum bekliyorum.
Oy, oy. Az kalsın. Yemin ederim, yemin ederim yalayıp geçti ha Mercedes.
Kanka yendik ya, dokuz yirmi oldu şu anda.
İlgar'ı kovalayın.
Allah çarptım. Çarptım. Oğlum çarpınca var ya kalbim duruyor tamam mı? Diyorum ki arkadan gibi dap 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 şu ardan da vuracak bana.
dokuz otuz. Peşimdeler peşimde. Peşimdeler peşimde.
Bak Ali az kalsın tamam mı?
Peşimdeler peşimde.
Ali az kalsın bana.
Ben elendim kankam.
Ne?
dokuz elli oldu. Hop.
Hadi.
dokuz elli altı, dokuz elli yedi, dokuz elli sekiz, dokuz elli dokuz ve on dakika kanka, tamam tamam. Hadi görüşürüz polis kardeş.
Oh.
<laughs>
Oh be. Oh be.
Arkadaşlar çok mükemmel bir şey yaptım. Polis arabasını çaldım, polis olarak İlgar'a gelip kovalayacağım.
Bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sonlanmıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim butonunu tümünü açmayı unutmayın. Ekibe katılmak istiyorsanız açıklama kısmından Discord serimize gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
Hadi görüşürüz.